Kimse sizi tatilde aramıyor. Bu müthiş bir şey.
Ha, böyle bir şey vardı.
Ben mesela tatile asla bilgisayarımı falan götürmüyorum. Hem benim iş arkadaşım olacak, hem çocuğumun amcası olacak, hem kankam olacak falan yok yani.
Kankam olacak.
Burada iş arkadaşınla dışarıda buluşma kültürü yok. Burada herkesin iş arkadaşı ayrı, dışarıda buluştuğu, çayını içtiği, kahvesini içkisini içtiği arkadaşı ayrı. Bu çok eksik. Yani ben burada iş hayatında arkadaşlık anlamında baktığımda hiç kimseyle iş dışında görüşmüyorum. Ama Türkiye'de kesinlikle böyle değil. Kahve sohbetleri, öğle arası yürüyüşleri ya çok özlüyorum ya. Yani buraya gelmeden önceki iş yerimde böyle arkadaşlarımla sohbetlerimi, öğlen böyle yemeğe çıkmamızı, işte hafta sonu çocukları buluşturmamızı falan. En çok onu özlüyorum. Ben o çevremi çok özlüyorum. Buradan hepsine selamlar. Hepsini çok seviyorum. Yani gerçekten çok özlüyorum yani. Hasta olduğum zaman daha rahat bir şekilde çok fazla sorgulanmadan izin alabiliyor olmak. Tabii daha çok bağlılığı artıran şeyler bunlar. Şu an çekiyor mu?
Doğru diyorsun. Şu anda çekiyor, evet.
Evet, ben <laughs> Gökçe. Şöyle ki
<laughs> Hiç önemli değil, sohbet ediyoruz.
<laughs> tamam.
Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomda konuğum Gökçe olacak. Gökçe Almanya'da çalışmaktan bahsedecek. Türkiye ile Almanya'yı kıyaslayacak ve Almanya'da kadın olmaktan bahsedecek. Bu serinin aslında Gökçe ile ikinci videomuz olacak. Daha önce Sogent'le böyle bir video çekmiştik Münih'te. Şimdi de Remscheid'de Gökçe ile çekeceğiz. Her zaman konuklarıma sorduğum ilk o soruyla başlayacağım. Gökçe'cim, öncelikle hoş geldin tabii ki.
Hoş bulduk.
Gökçe kimdir?
Ben Gökçe, 30'lu yaşlarımdayım.
Öyle mi?
Endüstri mühendisiyim. Bir tane çocuğum var. Almanya'ya 3,5 yıl önce taşındık. Bunun öncesinde Türkiye geçmişim var. Türkiye'de 7 yıllık bir iş tecrübem vardı buraya gelmeden önce. Daha sonra eşimin Almanya'da iş bulması sonucunda ben de eşimle beraber aile birleşimiyle Almanya'ya göç ettim. Ve şu anda ben de çalışıyorum. Böyle.
Okey, o zaman tekrardan hoş geldin Almanya'ya da diyeyim. Hemen hemen aynı dönemlerde geldik zaten.
Teşekkür ederim. Evet, evet.
Gökçe'yle de aynı dönemlerde gelmişliğin yakınlığı var bizde. İşte aynı yaşta çocuklar, aynı bölgeye gelmek, aynı yerden gelmek gibi böyle hani daha çok ısındık birbirimize ve Gökçe'nin de bir Instagram ve bir YouTube kanalı var bu arada. Hani onun da aracılığıyla tanıştık Gökçe'yle. Eğer bilmiyorsanız ben aşağıya açıklamalara ekliyor olacağım linklerini. Oradan Gökçe'ye ulaşabilirsiniz. Bu seri yapmamdaki amaç aslında Türkiye'de çalışmayla Almanya'da çalışma arasındaki farkları biliyor olmak ve bizim gibi Türkiye'de kariyerini bırakıp eşinin işinden dolayı buralara göç etmiş kişilerin burada kariyerlerini nasıl oluşturduğu veya Türkiye ve Almanya farklılıklarının neler olduğunu anlamak ki buraya bizim gibi eşinden dolayı göç edecek, Türkiye'deki kariyerini bırakacak, buradaki çalışma hayatını bilmeyen insanlara az çok fikir vermek.
Hı hı. Evet. Hı hı.
O yüzden ben senin tecrübelerini de dinlemek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü çok iyi bir şirkette, çok iyi bir Pozisyonda çalışıyorsun. Zaten hani eğitimin çok iyi. Burada çalışırken artılar nedir, eksiler nedir?
Hı hı.
Gelen insanların endişeleri neler olabilir? Senin nelerle ilgili endişelerin vardı ama hani bütün endişelerin belki boşa çıktı veya endişe etmediğin başka bir şeyi çok büyük bir endişe haline getirdin.
Hı hı. Hı hı.
Bütün bunlardan bahsetmek istiyorum. Sorduklarım dışında bahsetmek istediğin şeyler olursa lütfen bunlara da değinelim.
Hı hı. Tamam.
Çünkü ben burada bir şirkette çalışmıyorum. Kendi şirketim var.
Hı hı.
Burada çalışma hayatının gerçekliğiyle henüz yüzleşmiş değilim. O yüzden muhakkak sormadığım şeyler olabilir. Eğer öyleyse lütfen sen değin.
Tamam.
Öncelikle ben Türkiye ile Almanya'da çalışma arasındaki farklılıkları merak ediyorum. Yani neler farklı? Maaş olabilir, izinler olabilir, yıllık izin olabilir.
Hı hı. Beni Almanya'da çalışırken en çok mutlu eden ilk konu tatiller. Çünkü Türkiye'deyken 14 gün iznim vardı sadece.
Hı hı.
Ve bu gerçekten çok kısa bir süre. Çünkü bayramlarla birleştiriyoruz tatilleri vesaire derken yani çok bir tatil aslında yapamıyorduk Türkiye'deyken.
Doğru.
Ama burada 30 iş günü iznim var. İşe girer girmez belli bir süre sonra izni alıyorum. İşe başladığımda benim 10 gün 15 günlük bir iznim vardı. Hemen başlıyor.
Hı hı.
Mesela Türkiye'de belli bir süreden sonra yıllık izin.
Bir yıl sonra hak ediyorsun gibi bir şey var değil mi?
Evet, bir yıl sonra hak ediyorsun ama burada öyle değil. Burada hemen hak edebiliyorsun yıllık iznini.
Hmm.
30 iş günü tatil olması demek ya bayağı bir tatil <laughs> yapıyorsun demek.
Tabii tabii, bir ay ya.
Aynen, aynen. Çok ve şöyle düşün. İş günü olduğu için aslında bir aydan da fazla.
Hı hı.
Çünkü sen onları hafta sonuyla birleştiriyorsun.
Ha, iş günü, doğru.
Böyle bayağı bir tatil yapabilirsin yani.
Peki onları bir anda mı kullanabiliyorsun? Ya bir tercihi var mı ya da şirketten şirkete mi değişiyor yoksa kanunen böyle bir şey var mı?
Hmm.
Hani bir anda kullanmak zorundasın ya da işte 2 haftasını bir zaman, 2 haftasını bir zaman gibi esnek misin?
Hı hı. Şöyle söyleyeyim. Benim iş arkadaşım, yedeklediğim iş arkadaşım 3 hafta üst üste aldı. Demek ki 3 hafta alabiliyorlar.
Hmm. Alabiliyorlar.
Ben tercih etmedim. Çünkü 3 hafta alınca diğer kişiye çok yük oluyor. O kişi de kendi işiyle beraber işini yapacağı için zor.
Hı hı.
Ama alabiliyorlar. Ama çok tercih edilir bir şey mi 3 hafta almak? Aslında çok tercih edilmiyor. Daha çok 2 hafta 2 hafta şeklinde alıyor benim ekibim.
Hı hı.
Onun dışında da tek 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 de alabilirsiniz yani. Hani öyle bir hani alamazsın gibi bir durum yok.
Öyle bir kural yok.
Yok.
Türkiye'de peki izin alırken bir anda hepsini kullanmak zorunda mıydın yoksa onu da taksit taksit alabiliyor muydun?
Hmm. Türk Evet.
Geçmiş zaman şimdi bilmiyorum ne kadar hatırlıyorsun. <laughs>
Yani <laughs> Türkiye'de çalıştığım sürede fabrikanın belli bir tatil zamanı oluyordu ve o zaman da bize zorunlu olarak diyorlardı ki bu tatillerde siz almak zorundasınız.
Hmm. Biz şirketi zaten kapattık. O arada izinleri de aradan çıkartalım.
Evet, aynen öyle ve orada kullanıyorduk o izni.
Okey. Ha, kullanmak zorunda kalıyordunuz.
Yani kullanmak zorunda kalıyorduk.
Şey ya da bayramlar birleştirilince ki o aradaki köprü yapacaksa herkes şirket kapalı, bu 2 günde herkesin izinden düşüyor.
Çok bir tercih. Aynen. Evet, evet, evet. En pahalı dönemde tatil yapmak zorunda kalıyorduk.
Aa,
Aslında güzel bir şey değil yani. Zaten 14 iş günü sadece iznim var.
evet.
Onu da zorunlu tatillerde zaten bir kısmını harcıyorum. Bir kısmını ancak kendim istediğim zaman alabiliyorum.
Evet.
Yani evet.
Hiçbir anlamı kalmıyor değil mi tatilin?
O yüzden benim için buradaki tatiller çok önemli. Hani en sevdiğim konu.
Ama yani 30 nerede? Hani 15 nerede?
Aynen.
Gerçekten öyle.
Yani o 30 iş gününde biz Türkiye'ye de gidebiliyoruz, Avrupa'da başka yerlere de gezebiliyoruz. Yani gerçekten çok iyi bir süre.
Süper. Hastalık izinlerini veya anlık izinleri alırken Türkiye ile Almanya'yı kıyasladığında bir fark var mı?
Hımm.
Anlatabileceğin şeyler var mı bununla ilgili?
Var. Şöyle diyeyim, burada kendimi hasta hissettiğimde mesela çok hasta hissediyorum, çalışacak durumda değilim ama doktora gidecek hâlim de yok.
Hı hı.
Bu hepimizin başına gelebilir.
Tabii.
Yani rapor almaya bile hâlim yok ama çok hastayım ve çalışamayacağım. O gün ben müdürüme bunu bildirerek ben hastayım, bugün hastalık izni alacağım, raporsuz hastalık izni alacağım diyerek 2 gün üst üste hastalık izni alabiliyorum. Bu çok güzel bir şey.
Ve biri böyle bir ağız burun büküyor mu mesela? Biri bir şey diyor mu falan mesela?
Yani,
Yani Türkiye'de çünkü hani ben de Türkiye'de çalıştım.
evet.
Bu tarz şeylerle karşılaştım. Hani hasta olduğumda bile suçlu hissettim kendimi. Neden hasta oldum bak benim yüzümden falan diye böyle. Burada öyle bir moda giriyor musun?
Ya, burada şöyle ki onu çok hissetmedim.
Hı hı.
Eğer aşırı yoğun bir dönemse, aşırı toplantıların olduğu bir dönemse ve bana ihtiyaç varsa zaten ben hasta olsam da katılmaya çalışıyorum.
Zaten onun farkındasın yani sen zaten.
Heh, yani onun farkında oluyorum. Hastaysam bile ben, hani, biraz daha, hani, bunu bir atlatayım da sonra alırım bu raporsuz hastalık iznimi diye böyle biraz öteliyorum, kendimi zorluyorum öyle bir durumda.
Hı hı.
O yüzden açıkçası öyle bir ağız bükmeyle karşılaşmadım. Ama Türkiye'deyken hastaysam ve raporluysam dahi kendimi hep suçlu hissettim. Nasıl suçlu hissettim? Arayıp ben hastayım, çok hastayım, bakın sesim de böyle. Gerçekten çalışacak durumda değilim, o yüzden gelemiyorum. Yoksa gelirdim. Hani, hani <chuckles> böyle bir, hani inanın gerçekten hastayım falan.
Açıklama yapma. <chuckles> İnanın bana ne olur. <chuckles> Evet.
O da kötü bir şey yani çocuk gibi böyle sürekli kendini kanıtlamaya çalışmak. Niye? Çünkü hasta olmak çok istenen bir şey değil ama insanlık hali. Yani aynen elimde olan bir şey değil.
Ve elinde de olan bir şey değil hasta olmak.
O yüzden en çok sevdiğim diğer bir konu bu. Raporsuz hastalık izni alabiliyor olmak 2 gün üst üste ilaç gibi geliyor bazı dönemlerde ve şey yapmıyor yani müdür, hani durup da sorgulamıyor. Ne hastasısın? İşte niye hasta oldun falan.
Özel alana saygı diyelim mi burası için?
Aynen, özel alana saygı var. Yani durup ben ilk zamanlarda açıklama yapmaya çalışıyordum. Diyordum ki işte şundan dolayı hastayım, işte şu doktora gideceğim falan diyordum. Böyle <chuckles> müdürüm şey diyordu işte, yok yok dur orada. <chuckles> Bana bunu söylemek zorunda değilsin. <chuckles>
Böyle olunca kendini daha çok işine verebiliyorsun diyebilir miyiz peki?
Tabii ki yani hasta olduğum zaman daha rahat bir şekilde çok fazla sorgulanmadan izin alabiliyor olmak tabii daha çok bağlılığı artıran şeyler bunlar.
Hı hı.
Bana güveniyorlar. Hani ben de onlara güveniyorum. Bu şekilde işimizi yapıyoruz gibi.
Evet. Olumsuz bir şey olduğunu düşünüyorum Almanya tarafında. Sen ne diyorsun? Senin görüşün ya da tecrübelerin ne söylüyor?
İş arkadaşlarıyla olan işte organizasyon yapabilme, plan yapabilme, buluşmalar, aileleri tanıştırmalar.
Hımm.
Mesela Türkiye'de benim çok iş arkadaşlarımla böyle hani aile görüşmeleri, kısa tatillere gitmeler, kahveler içmeler, can ciğer olmalar falan vardır.
Evet. Bak, bu hiç aklıma gelmemişti.
Ama burada
Çok güzel bir noktaya parmak bastın. Bu çok eksik. Yani ben burada iş hayatında arkadaşlık anlamında baktığımda hiç kimseyle iş dışında görüşmüyorum. Zaten şu anda haftada bir gün sadece iş yerine gidiyorum. Onun dışında evden çalışıyorum.
Hı hı.
İş dışında iş arkadaşlarımın yüzünü görmüşlüğüm yok. Ama Türkiye'de kesinlikle böyle değil. Yani herkes can ciğer, kuzu sarması, aralarda çay içmeler, kahve sohbetleri, yürüyüşler, öğle arası yürüyüşleri.
Evet, hafta sonu değil mi? Bayramlarda gidersin.
Ya çok özlüyorum ya. Yani buraya gelmeden önceki iş yerimde böyle arkadaşlarımla sohbetlerimi, öğlen böyle yemeğe çıkmamızı, işte hafta sonu çocukları buluşturmamızı falan. En çok onu özlüyorum. Ben o çevremi çok özlüyorum. Buradan hepsine selamlar. Hepsini çok seviyorum. Ya gerçekten çok özlüyorum yani.
<laughs>
İş arkadaşlarımla dışarıda buluşsam aidiyetim de işe artacak. Onlara daha kolay soru sorabileceğim.
Değil mi?
Daha kolay bir şey danışabileceğim. Sanki hep böyle bir formal bir şey var aramızda.
Hı hı.
Ben ona soru soruyorum, o bana cevaplıyor. İşimizi yapıyoruz, bitti gitti. Hani ya bize ters biraz. Türk insanına ters bir şey.
Evet, bizim yapımıza çok ters değil mi?
Evet.
Peki bunun olmasının sebebi acaba, şimdi sen anlatırken böyle bir soru geldi bana. Acaba işte bir şeylerin suistimal edilmemesi için kurulmuş bir sistem olabilir mi diye düşündüm şu anda.
Hımm. Bence ondan değil. Eğer müdürlerle buluşma olsaydı belki bir nebze.
Hmm, düşünülebilir. Hı hı.
Ama iş arkadaşınla zaten yaptığımız işler farklı. Yani durup da hani bunu nasıl suistimal edebilir ki diye düşündüm şu an.
Öyle bir şey de yok diyorsun.
Yani yok sanmıyorum. Ya ben çünkü diyorum ya hani Türkiye'deyken aynı işi yaptığımız arkadaşlarımızla da hep buluşuyorduk, ediyorduk. Diğer bölümlerdeki, diğer departmanlardaki arkadaşlarımızla da buluşuyorduk. Bu insanların birbirleriyle sıcak, samimi ilişkiler kurması aslında işin daha iyi yürümesini sağlıyor. Çünkü ben rica ettiğimde bak bu işin yürümesi için hani şunun yapılması lazım.
Doğru.
O kişi bana saygı duydu ve beni sevdiği için biraz daha istekli oluyor bunu yapmakta. Ben hani o insan ilişkilerinin de iş yapmada önemine inanıyorum.
Kesinlikle öyle.
O yüzden burada biraz böyle onun önüne set çekiyorlar. Türkiye'deki gibi değil.
Hı hı.
Daha böyle hani verdim, yaptım. Merhaba Gökçe, nasılsın? İyiyim. Aralarda çay içme bile yok. Herkes oturuyor bilgisayarına çat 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 çat. Sabahtan akşama kadar yemek bile yemiyorlar. Böyle bir sandviçini yiyorsa arada böyle varla yok arasında yiyor, yutuyor falan.
Ya.
Bitti. Gidenler tabii ki var ama genellikle çoğu oturuyor böyle sabahtan akşama kadar. Yemeğini yiyor, çayını içiyor. Toplantıya giriyoruz, çıkıyoruz falan. Hadi bay bay.
Artık home office'ler çoğaldı. Çok böyle bir araya gelemiyorsun. Yoksa bir araya gelsek de bunlar böyle mi?
Hmm.
Bilmiyorum. Hani ne düşünüyorsun bununla ilgili? Fikrin nedir?
Bence genel burada böyle öyle bir kültür yok.
Hmm.
Yani burada iş arkadaşınla dışarıda buluşma kültürü yok. Burada herkesin iş arkadaşlığı ayrı, Dışarıda buluştuğu, çayını içtiği, kahvesini içkisini içtiği arkadaşı ayrı.
Komşusu ayrı.
Komşusu ayrı.
Ebeveynlik ilişkileri.
Velilerin birbiriyle iletişimi ayrı. Böyle part part.
Okey.
Hem benim iş arkadaşım olacak, hem çocuğumun amcası olacak, hem kankam olacak falan yok yani.
Kankam olacak.
Bence bunun online çalışmayla da alakası yok.
Yapı böyle.
Yapı böyle. Diğer velilerle de görüştüğümüzde burada yaşayan, aynı bizim gibi göçmen olan, onlar da aynı şeyi deneyimlemişler ve online çalışmayan insanlar. Yani hani onlar da aynı şeyi yaşıyorlar.
Okey, aktif olarak gidiyorlar ofise aslında.
Aynen.
Eğer bununla ilgili hayır ben öyle bir şey yaşamıyorum. Ben arkadaşlarımla, iş arkadaşlarımla hani yakınım da aslında işte şu bölgede aslında böyle de belki sizin bölgeye özeldir dediğiniz bir şey varsa, bir tecrübeniz varsa yazabilirsiniz. Biz de öğrenmiş oluruz yani, değil mi?
Ya da belki şimdi haliyle Almancamız zayıf. Şöyle şunu da fark ettim. Onlar kendi aralarında hep Almanca konuşuyorlar.
Hı hı.
Konuşmak istiyorlar. Çünkü bizim gibi biz kendi aramızda hep böyle bir Türkçe konuşalım, şakalaşalım falan istiyoruz.
Kendi tabii. Evet.
Onlar da belki acaba diyorum hep göçmen gözünden gördüğümüz için aslında bize yapılan bir şey de bu.
Hmm.
Biz bunu genelliyor muyuz?
O zaman bu konuyu bir Almanla da konuşmak lazım ha?
Evet, evet, evet.
Okey. Neyse benim yakın bir Alman komşum var.
Onlara sormak lazım.
Ona soracağım.
Evet, evet.
Merak ettim gerçekten. Peki sence yine Türkiye-Almanya kıyaslaması olarak tabii soracağım bunu. Türkiye'de çalıştığının hakkını alabiliyor muydun? Burada alabiliyor musun? Hayır, ikisinde de alıyordum. Ben bir problem yaşamadım şimdiye kadar mı dersin? Türkiye'de mesai kavramı her yerde olmuyor.
Hmm.
Saatinden fazla çalışıyorsun ama mesaiye girmiyor o aslında.
Hmm.
Bir kendini parçalıyorsun o arada ama karşılığı yok ama burada var mı? Ya da ne diyorsun?
Yani şöyle söyleyeyim.
Bir deneyimin oldu mu? Olmadıysa değinmek zorunda değiliz.
Şöyle, Türkiye'de ne kadar saat çalıştığınız, mesela ben ofiste durup 8'e kadar 9'a kadar zaman geçirip iş yapabilirim mesela Türkiye'deyken.
Hı hı.
Ama burada eğer çalışma sürem 10 saati geçtiyse sistem bana uyarı veriyor.
Hı hı.
Sen 10 saat çalıştın.
Ha.
Masa başı iş yapan bir insan olarak benim 10 saatten fazla çalışmamı istemiyorlar. Çünkü bu ne demek? 10 saatten fazla çalışıyorsam yoruluyorum, iş hatası yapabilirim. Benim için iyi bir şey değil, onlar için de iyi bir şey değil.
Şirket için de iyi bir şey değil.
Çünkü gerçekten hani bir şey ödemesi lazım. Yani ben 10 saati geçmeyeceğimi bilerek çalışıyorum. Kimse beni çalıştıramaz o kadar fazla saat.
Hmm. Okey, anladım.
Herkes beni beklemek zorundalar yani hani <laughs> bir iş bekliyorlarsa aynen.
<laughs> Saati doldu mu dolmadı mı falan. Ha. Tabii öyle bir şey de yok değil mi?
Çıkar giderim.
Hani acil bir şey var. Hani artık delirdi herkes. Hani bunun yapılması lazım. Ya da bilmiyorum oluyor mu öyle şeyler burada ama tam böyle çıkıyorsun, bilgisayarı kapatıyorsun. Gökçe çok kötü falan deyip böyle seni durduruyorlar mı?
Yani öyle bir şey başıma gelmedi ama gelirse ben hemen onu yapıp öyle çıkarım.
Yaparsın. Sen bir de aslında çünkü şirketin bu alanından etkilenebilecek bir pozisyondasın değil mi?
Yani evet, biraz daha böyle bazı durumlarda ani olarak cevap vermem gerektiği durumlar olabiliyor.
İnisiyatif alman gerekebiliyor mu?
Hani hızlı karşıdaki kişiye bilgi sağlamak amacıyla ama yine de o kadar acil bir iş yok burada. Kimse sizi tatilde aramıyor. Bu müthiş bir şey.
Ha, böyle bir şey vardı.
Ben mesela tatile asla bilgisayarımı falan götürmüyorum.
Türkiye'de öyle değil ama.
Kimse bana biri bir şey yazar da halledemezlerse işi bakarım, bir yanımda olsun arada bir açıp bakarım falan yok.
Bir yanımda olsun şu.
Ben mesela Türkiye'ye gittiğimde yanımda bilgisayarımı götürmüyorum. Niye götüreyim? Bilgisayarımın başına bir iş gelse bir de onunla mı uğraşacağım mesela?
Aynen öyle.
Yani yok böyle bir şey burada.
Tatilin de anlamı kalmıyor zaten aklında iş varsa, değil mi?
Aynen, ben açıp bakacaksam, sürekli bilgisayarı açıp bakacaksam tatil yapmamın ne anlamı var?
Doğru.
Ama Türkiye'de öyle değildi.
Değil. Bende de değildi.
Alıyordum, götürüyordum. Hatta bana şey dedikleri bile oldu. Sen bilgisayarının yanına al da ne olur ne olmaz belki acil bir şey olur.
Olmasın abi. Zaten 15 gün tatilim var falan.
Hani falan gibi böyle yine ilk böyle daha toys dönemlerimde hani.
Okey, anladım. Şunu sormak istiyorum. Almanya'da çalışmaya başlamadan önce, yani bu iş hayatına atılmadan önce iş hayatıyla ilgili korkuların var mıydı? Şöyle olursa nasıl olur?
Hmm.
Bunun üstesinden nasıl gelirim? Şu böyle olursa hani kafada, yani zaten biz kuran milletiz, o ayrı bir şey de hani kafada dönen, sonra yaşadığında yok ya yani endişeleneceğim kadar bir şey değilmiş dediğin konular var mı?
Ya şöyle aslında eşim iş bulup Almanya'ya geldiğinde benim kafamda hep şu soru işareti vardı.
Hı hı.
Ben herhalde Almanca öğrenene kadar çalışamayacağım. Çünkü Türkiye'deyken ben de iş bakıyordum LinkedIn üzerinden.
Hmm.
Bakarken görüyordum ki benim işim hep Almanca gerektiriyor. Hep iyi Almanca istiyorlar. E dedim o zaman benim kesinlikle Almancayı öğrenmem şart yani iş bulmam için. Hep o kafayla geldim ben buraya. Almancayı öğrenmeliyim. Almancayı öğrendikten sonra çalışacağım. 2-3 yıl belki 4 yıl sonra. Yani bir süre çalışmayacağım. Kafama soktum.
Hı hı.
Almancaya odaklanıp belki sabah akşam Almanca çalışıp işime sonra devam edeceğim. Böyle geldim aslında ben buraya.
Hmm.
Ama şans işte.
Evet.
Kapının nereden açacağını bilmiyorsunuz. O yüzden aslında ben herkese söylüyorum böyle yazan kişilere. Çünkü bazı insanlar çok böyle morali bozuluyor. Eşleri iş bulup gelmişler Almanya'ya. İşimi bıraktım, işte gücümü bıraktım. Ben nasıl iş bulacağım? Bütün gün evde mi oturacağım? Nasıl olacak bu iş falan diye çok kafaya takan insanlar var ama gerçekten fırsatın nereden geleceğini bilemezsiniz.
Hı hı. Asla.
O yüzden kendinizi sürekli gelecekmiş gibi hazır tutmak önemli olan ki fırsat geldiğinde kaçmasın.
Evet. Hı hı.
Yoksa kaçacak.
Evet.
Ya siz hazırlıklı olun.
Kaçacak.
Özgeçmişinizi hazırlayın. İngilizcesi olsun, Almancanız varsa Almancası da olsun. Mülakatlara hazırlıklı olun. Hani birisi beni aradığında hani hemen ona cevap verebiliyor durumda hazırlıklı olmalıyım gibi düşünün.
Hmm.
Böylece fırsat geldiğinde yakalayabilirsiniz.
Son olarak buraya gelmek isteyenler veya burada iş arayanlar, burada çalışmak isteyenler, kariyerine devam etmek isteyenler için söylemek istediğim bir şey var mı?
Eğer şu anda mevcut yaşantınızdan memnunsanız, yani Türkiye'de yaşıyorsunuz ve memnunsunuz, mutlusunuz.
Hı hı.
Sadece kendinize bir macera olsun diye Almanya'ya gelmek istiyorsanız, bir değişiklik olsun falan, yapılacak şey değil. Niye? Hazırlıklı olman lazım. Bunu kafada bitirmen lazım. Yani şunu bilmen lazım.
Bir deneyim de için değil diyorsun.
Hayır, kesinlikle. Çünkü bir deneyim diye gelenler çoğu geri dönüyor.
Dönüyor.
Bizim çevremizden de çok geri dönen oldu.
Evet.
Çünkü hep bir deneyim demişler.
Benim de var tanıdıklarım.
Yani böyle bir şey yok. Sen buraya geliyorsan şunları kabul ederek gelmen lazım. Bir süre iş bulamayabilirsin. Bir süre Almanca öğrenmen gerekebilir. Belki 2 yılını çok iyi seviyede C1, B2 seviyesinde Almanca öğrenmeye ayırman gerekebilir. Sürekli sabah akşam çalışman gerekebilir.
Evet.
Kendi işin dışında iş yapmak da gerekebilir. Eğer istersen tabii. Kreş bulamayacaksın, ev bulamayacaksın. Bu olumsuzlukları yaşayabilirsin. Bir süre parasız kalabilirsin. İşte geldim hemen ben hani lüks arabalara bineyim, işte lüks tatiller yapayım isteyeceksin.
Kesinlikle.
Çünkü bakacaksın o yapıyor, bu yapıyor ama sen yapamayabilirsin.
Evet.
Ve sonra hayal kırıklığına uğrarsın. Dersin ki ben yapamadım, ben buraya bunlar için geldim. Buraya para için gelinmez. Burada kafada bir şey kurman lazım.
Aynen öyle.
Bir mantığı olması lazım buraya gelmenin. Ve işlerin yavaş yavaş ilerleyeceğini bilmen lazım.
Evet.
Sabretmen lazım. Yani 3 yıl sonra çok daha iyi bir konumda olacaksın ama o 3 yıl boyunca çile çekeceksin.
Evet.
5 yılın sonunda belki evini alacaksın. Sınırsız oturumunu almış olacaksın.
Hı hı.
Daha iyi bir konumda olacaksın şirkette. Daha çok para kazanacaksın. Bu bir süreç, sabretmen lazım.
Evet.
Almanya'ya geldim. Oh, her hani mucize oldu.
Tabii tabii.
Bir anda müthiş bir yerde.
Çok iyi arabam var, güzel bir evdeyim, bahçeli evim, oh çok güzel falan.
Aynen. Yani böyle bir hayat yok yani ve insanlar bunu bekliyor, bazı insanlar.
Evet. Hı hı.
O yüzden önerebileceğim şey bu. Her şeyin farkında olarak iyi plan yapıp duygularınızı da farkında olmak. Hani ben ne hissediyorum? Çünkü bazı eşler gelmek istemiyor. Kocası gelmek istiyor çünkü iş bulmuş ama eş gelmek istemiyor.
Hı hı.
Bırakmak istemiyor orada ailesini, çevresini ve sırf eşi için zorunlu olarak gelmeyi.
Endişeleri var.
Ve burada bunalıma giriyor insanlar.
Ve evet, evet, geriden başlıyor bir şekilde.
Evet ve bunalıma giriyorlar yani. Hani evet, aynen.
Kesinlikle öyle. Çok var öyle tanıdığım giden, işte aylarca orada Türkiye'de kalıp kendine gelip sonra tekrar buraya gelip baştan adapte olmaya çalışan çok var.
Aynen, aynen. Yani zor bir işte zor bir süreç bu yani.
Antidepresana başlayan yani çok çok.
Kolay bir süreç değil.
Kesinlikle öyle.
O yüzden önerebileceklerim bunlar.
Teşekkür ederim. Verdiğim bütün bilgiler buraya göç etmiş olanlar ya da göç etmek üzere olan herkes için çok faydalı bilgilerdi.
Teşekkür ederim.
Tecrübelerinden faydalanmak güzel oldu. Konuğum olduğun için tekrardan teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. <chuckles>
İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.